Son zamanlarda sıkça aldığım bir soru, koku kaybım var, ne yapmalıyım? Covid on dokuzun ilk başlangıç döneminde biz koku kaybını çok fazla duymamıştık. Ön planda beyin felci, baş ağrısı gibi yakınmalar varken birkaç ay sonra özellikle Avrupa'dan koku kaybı ile ilgili yakınmalar geldi. Biliyorsunuz Covid on dokuz burundan da girebiliyor ve burnumuzun içinde bizim koku sinirlerimiz var. Koku sinirleri harap ettiğinde hakikaten kişilerde tat ve koku kaybı birlikte oluyor. Tat kaybı biraz da koku kaybının yol açtığı bir tablo gibi aslında. Hatta daha ileriye de gidebiliyor. Koku siniri burundan girdikten sonra beyine kadar ilerleyip daha ciddi tablolara yol açabiliyordu. Koku kaybı olan hastalar bugün baktığımızda, geçmişe dönüp baktığımızda uzun Covid bulguları arasında koku kaybı olan hastaların aslında biraz daha beynin etkilendiğini görüyoruz ve ön planda da unutkanlık, Alzheimer gibi, beyin sisi gibi tablolara zemin hazırlayabileceğini söyleyen çalışmalar var. Yani zamanında koku kaybı probleminiz varsa ve hatta bu sebat ediyorsa birazcık daha dikkat etmek gerekecek beyin sağlığı açısından. Şimdi koku kaybı maalesef hastaların bir kısmında kalıcı olarak devam etti. yüzde doksan hastada altı hafta içinde düzelirken yüzde on kadar kişide hala tedaviye dirençli ya da geçmeyen kalıcı koku kayıpları meydana geldi. Şimdi, e, ve bununla ilgili yapılmış ciddi çalışmalar var. Nasıl önlenebilir ya da nasıl tedavi edilebilir e, konusuyla alakalı. Şimdi koku kaybı çok önemli çünkü düşünsenize dış dünya ile beyninizin iletişimini sağlayan en önemli organımız koku organımız. Dışarıda bir yangın olduğunda ya da ocakta bir şey unuttuğunuzda e, yanmaya kalktığında siz onun kokusunu alamazsanız bunu fark edemezsiniz. Ya da yediğiniz yemeğin kokusunu alamamak tadını da alamamanıza sebep olur. Hakikaten yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir tablo. Son aylarda gündeme gelen en önemli şey ise koku kaybı olan hastalarda tedavi seçeneklerinde ne yapabiliriz? İşte burada ön plana koku terapisi çıktı. Ne demek koku terapisi? Koku almayı unutmuş olan beyne, beyindeki koku merkezine tekrar uyarı göndererek beyni tekrar koku alması için e, harekete geçirmek, eğitim vermek anlamına geliyor koku terapisi. Bunu nasıl yapıyoruz? Nane, limon, lavanta gibi biraz daha keskin ama sinire zarar vermeyen hoş kokuları günlük belli sıklıklarla hastaya koklatmak şeklinde. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yaklaşık altı haftalık bir terapi sürecinde her gün günde bir ile iki dakika kadar aralıklı olarak sabah, öğlen, akşam gibi İşte sabah yirmi saniye, işte öğlen yirmi saniye, akşam yirmi saniye ya da yarım dakika şeklinde bu kokuları kişilere koklatıyorsunuz. İşte lavanta, limon, naneyi koklatıyorsunuz. Ve her koklatma seansında beyine bir uyarı gidiyor ve koku merkezi tekrar canlanıyor. Koku terapisi hakikaten çok etkili, kalıcı koku kaybı olan kişilerde. Bunun yanında da yapılan yeni çalışmalar şunu söylüyor. Alfa lipoik asit dediğimiz bir destek vitaminimiz var bizim. Bunu böyle meyvelerden ya da bitkilerden elde etmek çok kolay değil. Dışarıdan mutlaka destek almak gerekiyor. Çünkü beyin bunu kendisi üretiyor. Bu yüzden alfa lipoik asit koku sinirini tekrar tamir edebildiği söyleniyor. Yani sinir koruyucu, nöroprotektif dediğimiz bir etkiye sahip olduğu. Koku kaybı olan hastalarda da alfa lipoik asit kullanımının gerçekten etkili olabileceğini söyleyen çalışmalar var. Peki biz hemen koku kaybı başlar başlamaz mı bunlara, bu tedavileri alalım? Hayır, altı hafta kadar bekleyin. Çünkü yüzde doksan altı hafta içinde zaten koku kaybınız düzelecektir. Ama beklemenize rağmen hani birkaç hafta geçti, hala koku kaybınızda bir ilerleme, iyileşme olmuyorsa, hep sebat ediyorsa altı haftanın sonucunda mutlaka koku terapisine ve alfa lipoik asit desteğine başlamanızı öneririm. Ne kadar yapalım bu tedavileri? Koku terapisi altı hafta kadar uygulanıyor. Alfa lipoik asit ise yaklaşık üç ay kadar kullanmanız öneriliyor. Çünkü beyin hücresinin, sinir hücresinin kendini yenilemesi yaklaşık olarak üç ay içinde oluyor. Bu nedenle üç ay kadar böyle bir desteği kullanarak tekrar sinir, e, koku sinirinizin sağlamlığının geri gelmesini sağlayabilirsiniz.